Küçük istavrit yiyecek bir şey sanıp hızla atıldı çapariye. Önce müthiş bir acı duydu dudağında. Gümbür gümbür oldu yüreği, sonra hızla çekildi yukarıya. Aslında hep merak etmişti denizlerin üstünü. Neye benzerdi acep gökyüzü? Bir yanda büyük bir merak, bir yanda ölüm korkusu. Dudağı yarıklar denir, şanslıdır onlar. Hani görüp de gökyüzünü, insanı oltadan son anda kurtulanlar. Ne çare balıkçının parmakları hoyratça kavradı onu. Küçük istavrit anladı yolun sonu. Koca denizlere sığmazdı yüreğim. Oysa şimdi yüzerken küçük yeşil leğende cansız uzanıvermiş dostlarına değiyordu minik yüzgeci. İnsanlar gelip geçtiler önünden. Bir kedi iştahla baktı gözünün içine. Yavaşça karardı dünya, başı da dönüyordu. Son bir kez düşündü derin maviyi, beyaz mercanı, bir de yeşil yosunu. İşte tam o anda eğilip aldım onu. Yürüdüm denizin kenarına. Bir öpücük kondurdum başına. İki damla gözyaşından ibaret, sade bir törenle saldım denizin sularına. Bir an öylece baka kaldı. Sonra sevinçle dibe daldı. Gitti tüm kederimi söküp atarak. Teşekkürü de ihmal etmemişti, birkaç değerli pulunu avuçlarıma bırakarak. Balıkçı ile kedi şaşkın baktılar yüzüme. Sorar gibiydiler, neden yaptın bunu, niye? Bir gün dedim bulursam kendimi, yeşil leğendeki küçük istavrit kadar çaresiz, son ana kadar hep bir umudum olsun diye.